Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz değerli dostlarım. Sefalar getirdiniz. Bugün çok güzel, çok şık, böyle çok gösterişli bir model yapacağız birlikte. Bu modelle hırka, yelek, kazak, bere ne isterseniz örebilirsiniz. Belki de çocuk örgülerine de olabilir. Ama yetişkin örgülerine çok daha yakışacak bir model. Ben krem rengi ve tarçın rengi kullandım. İsterseniz siz tek renkle, isterseniz de farklı çocuk renkleri ya da yetişkin renkleriyle yapabilirsiniz. Hemen hatırlatmamı yapayım. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Ücretsiz abone olup videolarıma beğeni ve yorum yaparsanız bana destek vermiş olursunuz. Kanalımın daha çok kişiye ulaşabilmesi için desteklerinize ihtiyacımız var. Lafı daha fazla uzatmadan hemen modelimin yapım aşamasına geçiyorum. İplerim dediğim gibi bir krem rengi, bir tarçın rengi. Nako Elite Baby kullandım arkadaşlar ben. İlmeklerim 3 ve 3'ün katları artı 2 ilmek. Şişlerim 3,5 numara. Ben size modeli anlatabileceğim kadar biraz lastik yapıp geleceğim. Modelimin ilk sırası ve lastikten sonraki arka yüzdeyim arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden aldım. Burada bir sıra hiçbir işlem yapmadan ters örüyorum bütün ilmeklerime. Burası bu sıra modele dahil değil. Ön yüzde modeli güzel kuralım diye bu sırayı yapıyorum. Sizler de mutlaka yapın arkadaşlar. Bu arada modelle ilgili kısa bir bilgi vereyim. Modelimiz birinci modeli değil ikinci modeli kurunca iyice ortaya çıkıyor. Lütfen sabırla örün. Sonucunda gerçekten çok güzel bir model elde edeceksiniz. Sıramı bitirdim. Birinci sıramı burada ters ördüm. Şimdi ipimi değiştireceğim. Tarçın rengi ipimi bağlıyorum. Modelimin birinci sırası ve ön yüzdeyim. Renkli ipimi aldım ve ilk ilmeğimi de renkli ipimle değiştiğim için ördüm. Burada 3 tane düz ilmek örüyorum. Ters olarak da 3 tane ilmek örüyorum. Tekrar 3 tane düz ilmek örüyorum. Hemen 3 tane yine ters ilmek örüyorum. Ben sıramın sonuna 3 tane düz ilmeği denk getirdim arkadaşlar. İsterseniz siz de öyle yapın. Model daha güzel görünsün. Son 3 tane ilmeğimi düz ördükten sonra kenar ilmeğimi ters alarak birinci renkli sıramı bitirdim. İkinci sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Burada 3 tane ters örüyorum. 2 tane düz örüyorum. Yani ilmekleri gördüğüm şekilde örüyorum. 3 tane ters örüyorum.
3 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. Son ilmeğimi de ters alarak ördüm ve ikinci sıramı bitirdim arka yüzde. Şimdi ön yüzdeyim. Üçüncü sıradayım. Burada yine ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Başka bir işlem yapmayacağım. İlk ilmekten sonra 3 tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. Ve kenar ilmeğimi de ters olarak aldım ve 3. sırayı da bitirdim. 4. sıra arka yüzdeyim. İlk ilmeği örmeden aldım. 3 tane ilmek ters örüyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. Burada da başka bir işlem yapmıyorum. İlmekleri gördüğüm gibi 3 ters, 3 düz, 3 ters, 3 düz olarak sıramı bitiriyorum. Son ilmeğimi de ters olarak aldım ve 4. sıramı bitirdim. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat edeceğiz 4 sıradan sonra. 5. sıra ön yüzdeyim. Burada ilk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane ilmeği düz örüyorum. Şimdi burada 3 tane ters ilmeğimiz var arkadaşlar. Buna işlem yapacağız. Bir tanesini ters örüyorum. Ortadaki ilmeği 4 kat söküyorum. Beyaz ilmeğe gelene kadar. 1, 2, 3, 4. renkli ipi de söktüm ve buradaki tek beyaz ilmeğe geldim. Arkadan doğru tuttum onu arkadaşlar, hepsini birlikte. Sol şişimle onu bir düzelttim. Şöyle, sizinki düzgünse düzeltmeyin. Sol şişimle beyaza battım. Hepsini tuttum sol şişimle. Ve sağ şişimle hepsini birlikte bir kere de ters aldım. Yanındaki ters ilmeği de ördüm. Tekrar aradaki 3 tane düz ilmeğimi düz ördüm. Tekrar bu üçlü ilmekte aynısını yapacağız. Bir tanesini ters ördüm. Ortadaki ters ilmeği 4 kat söküyorum. 1, 2, 3. Biraz tutuyor ipler arkadaşlar. Siz sökerken dikkat edin lütfen. Beyaz ilmeğe ulaştım. Şişimi taktım ve hepsini sol şişime aldım beyaz ilmekle birlikte. Onları da tersten batıp hepsini bir topladım. İlmeğimi çıkardım. Ters ilmeğimi ördüm. Burada 3 tane düz ilmeğimi örüyorum ve son ilmeğimi ters alıp gördüğünüz gibi modeli daha belirgin hale getirdim.
Bu işlem 5. sıra ön yüzde oldu arkadaşlar, unutmayalım. Bura 6. sıra arka yüz. Burada da ilmekleri yine ilk ilmeğimden sonra 3 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Başka işlem yok arkadaşlarım. Kafanız karışmasın. 3 tane ters, 3 tane düz olarak bu sırayı da ilmeklerimin görüldüğü gibi örüyorum. 6. sırayı bitirdik ve 7. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum. Yine 3 tane düz, 3 tane ters olarak üçerli ilmeklerimi örüyorum. Başka da bir işlem yapmıyorum. 7. sırayı bitirdim. 8. sıradayım ve arka yüzdeyim. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldıktan sonra 3 tane ters ilmek örüyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. Bu sırayı da yine bu şekilde başka bir işlem yapmadan ilmekleri gördüğüm gibi örerek geçiyorum. 8. sıramı bitirdim. 9. sıra ön yüzdeyim. Şimdi arkadaşlar bu tarçın rengi ipimi bırakacağım. Beyazı aldım. Hemen burada gördüğünüz gibi ön yüzdeyiz. Düzden belli oluyor zaten. İlk ilmeğimi renkli olduğu için aldım. Şimdi modeli burada toplayacağız. Düz ilmeğimden bir tane düz aldım. Üçlü düz ilmeğimin ortasındaki ilmeğimi 4 kat söküyorum. Dördüncü katta durdum ve ilmeği sağ şişimle tuttum. Sol şişime deminki yaptığımız gibi aldım hepsini birlikte. Düz olduğu için arkadaşlar bunu düz çıkarıyorum. Hemen yanındaki üçüncü düz ilmeği de düz ördüm. Aradaki 3 tane ters ilmeğimi ters olarak ördüm. Demin bu işlemi ters yerde yapmıştık. Şimdi düz yerde yapıyoruz arkadaşlar. Düz ilmeğimi bir tane aldım. Ortadaki düz ilmeğimi 4 kat söktüm. Yine şişimle arkadan doğru tuttum hepsini birlikte, ilmekle birlikte. İlmeğe battım. Bütün söktüğüm ilmekleri de tutuyorum. Bunu düz olarak hepsini birlikte aldım. Bir tane düz ilmeğimi de ördüm. Arada 3 tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar üçlü düz ilmeğime geldim. Bir tanesini düz ördüm. Ortadaki düz ilmeği şişten çıkarıp 4 kat söküyorum.
Ve şişimi arkadan doğru ilmeğe taktım. Kaçırmadan hemen sol şişimi batırıp ilmekten hepsinden bir düz ilmek çıkardım. Bir tane düzümü ördüm. Son kenar ilmeğimi de ters alarak gördüğünüz gibi ön yüzden açık renk ipimle ikinci modeli kurmuş oldum. Şimdi hemen burada 10. sıra arka yüzdeyim. Hemen ilk ilmeğimi örmeden aldım. Burada yine ilmekleri 3 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. Başka bir işlem yapmadan bu sırayı 10. sırayı bitiriyorum. 10. sırayı da bitirdim. 11. sıra ön yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Düz olarak 3 tane örüyorum. 3 ilmek. Ters olarak da 3 ilmek örüyorum. 3 tane düz ilmek örüyorum. 3 tane ters ilmek örüyorum ve bu sıramı da aynı bu şekilde başka bir işlem yapmadan bitiriyorum. 12. sıra arka yüzdeyim. Burada da 3 tane ilmek ters örüyorum. 3 tane ilmek düz örüyorum. Şimdi beyazla 4. sıramız oldu bu arkadaşlar. Ön yüzde yine bu sefer tersten modeli toplamaya başlayacağız. Her 3 sıra bitip 4. sırada o işlemi yapacağız. Şimdi burada da sıramı bitirdim. Son ilmeğimi aldım. Şimdi ön yüze geldim. Gördüğünüz gibi beyazdan 3 sıra yaptım. 4. sırasına geldim beyazın. Burada beyazla gördüğünüz gibi düzü toplamıştık. Şimdi tersi toplayacağız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz ilmeğimi düz ördükten sonra aradaki 3 tane ters ilmeğime geldim. Bir tanesini ters örüyorum. Ortadaki ters ilmeğimi yine renkli ipime gelecek kadar söktüm. 3 ve 4 sanırım, evet. 3 ve 4. ilmeği de söktüm. Hemen renkli ipimin ilmeğine geldim. Arkadan doğru o ilmeği şişimle tuttum.
İlmeğe batıp hepsini sol şişimde tutuyorum ve sağ şişimle bir tane tersten ilmeği çıkardım. Bir tane daha kalan tersimi ördükten sonra 3 tane düz ilmeğimi ördüm. Tekrar arada 3 tane ters ilmeğim var. Birini ters örüyorum. Ortadaki ters ilmeğimi 4 kat söküyorum. Renkli ipime ilmeğime gelene kadar 3 ve dördüncüyü de söktüm. Arkadan renkli ilmeğimi tuttum. Sol şişime taktım hepsini. Sağ şişimle de tersten batıp bir tane ters ilmek çıkarıyorum hepsinden. Aslında çok kolay arkadaşlar. Tek kalan ters ilmeğimi de ördükten sonra 3 tane düz ilmeğimi ördüm ve son ilmeğimi ters olarak aldım. Gördüğünüz gibi çok model iyice ortaya çıktı. Şu anda arka yüze geldik. Burada yine ilk ilmekten sonra 3 tane ters örüyorum. 3 tane düz örüyorum. 3 tane ters, 3 tane düz olarak bu sırayı tamamlıyorum. Arka yüzü bitirdim. Şimdi ön yüzdeyim. Burada da aynı şekilde başka bir işlem yapmadan böyle ilk ilmekten sonra 3 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. Bu sırayı da bu şekilde başka bir işlem yapmadan tamamlıyorum. Ve arka yüze geldim. Burada da bir sıra yine 3 tane ters, 3 tane düz olarak bu sırayı da tamamlayacağım. 3 ters ördüm, 3 tane düz örüyorum. 3 tane ters örüyorum. Bu şekilde burayı tamamlayalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi yeni rengi yine başlayacağım. Normalde modeli iki kez kurdum ama ilk başta yaptığımız gibi burayı hemen acemi arkadaşlarım için kuracağım ve bırakacağım. Anlamadığınız yerler olursa videoyu geriye alarak buraları tekrar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi düz ilmeklerin bir tanesini ördüm ve ortadaki düz ilmeği 4 kat söküyorum. 4 kattan sonraki ilmeği tuttum. Sol şişimi aldım. Burası düz olduğu için buradan düz ilmek çıkarıyorum. Ve bir tane düz örüyorum.
Bu şekilde ilk başta yaptığımız gibi burayı böyle devam edelim. Evet arkadaşlar, modeli burada kurduğum gibi renkli de böyle kurdum ve bu şekilde devam edeceğiz. Anlamadığınız yerler olursa videoyu başa alabilirsiniz. Modelimiz çok güzel, çok gösterişli. İstediğiniz her alanda kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle kabartmaları var. Çok da şık duruyor. Benimle birlikte ördüyseniz yorumlar kısmına mutlaka yorumlarınızı yazın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Kanalıma abone olarak, videolarıma beğeni ve yorum yaparak bana destek verebilirsiniz. Daha çok kişiye ulaşırız. Benimle birlikte ördüğünüz için çok teşekkür ederim. Herkese kolay gelsin.